Merhaba sevgili dostlar. Bir önceki kısa videomuzda die artikeli olan dişil kelimelerin özelliklerine bakmıştık arkadaşlar. Şimdi de yine die artikeli alan kelimelerin en çok hangi ekleri aldığına bakacağız ve ilk ekimiz E arkadaşlar. E ile biten kelimeler genellikle die artikelini alır. Örneğin die Tasche, bakın E ile bitmiş, artikeli die'dir. Die Lampe yine E ile bitmiş, artikeli die'dir. Lamba. Die Frage soru, artikeli die. Die Blume çiçek yine artikeli die. Ve ikinci ekimiz E, I ile biten kelimeler de arkadaşlar yine die artikelini alır. Tabii ki biz bunu Almanca'da nasıl okuyorduk arkadaşlar? I şeklinde okuyacaktık değil mi? Şu şekilde bakın. Die Polizei, die Bäckerei. Polizei polis demek, Bäckerei fırın demek arkadaşlar. E, I ile yani A ile bittiği için artikeli die'dir. Ve yine I ve E. I ve E'yi nasıl okuyacaktık arkadaşlar? Uzun bir I olarak değil mi bakın? Şu şekilde die Kalorie, die Energie. Yine I, E ile bittiği için artikeli die'dir. Bir sonraki ekimiz heit. Heit ile bitenler de yine die artikelini alır. Die Freiheit özgürlük, die Gesundheit sağlık. Yine keit ile bitenler die artikelini alır. Örneğin die Pünktlichkeit dakiklik, die Schwierigkeit zorluk demek. Schaft'la bitenler de her zaman die artikelini alır. Die Freundschaft arkadaşlık ve yine ung'la biten kelimeler de die artikelini alır. Örneğin die Prüfung sınav, die Zeitung gazete arkadaşlar ve Tät ile bitenler de yine die artikelini alır. Die Universität, die Aktivität. Ion'la biten kelimeler de yine die artikelini alacak. Die Region bölge, die Information bilgi. İk'le biten kelimeler de yine die artikelini alacak arkadaşlar. Örneğin die Musik, die Fabrik gibi ve son olarak ua ile biten kelimeler de die artikelini alır. Die Natur doğa demek, die Kultur kültür ve die Tastatur klavye demek arkadaşlar. Sizlerden özellikle bakın şu E ile biten kelimelere dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bir kelime E ile bitiyorsa arkadaşlar yüzde doksan dokuz oranında artikeli die'dir. Yine heit, keit, schaft, ung, Tät ve ion bakın. Şu gruba da lütfen çok dikkat edin. Bunlar da yüzde yüz artikeli die'dir arkadaşlar. Hiç tereddüt etmezsiniz, dersiniz ki tamam heit'la bitiyorsa kesinlikle die'dir. Keit'la bitiyorsa, schaft'la bitiyorsa, ung'la, Tät'le ve ion'la bitiyorsa artikeli kesinlikle die diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok güzel bilgiler arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Lütfen faydalı buluyorsanız bir beğen tuşuna basıp yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Kolay gelsin. Tschüss.